Beşiktaş, Sergen Yalçın'ın ameliyat olduğunu duyurdu. 53 yaşındaki Yalçın'ın bu sabah başarılı bir anjiyo operasyonu geçirdiği aktarıldı. Siyah beyazlardan yapılan açıklama şöyle: teknik direktörümüz Sergen Yalçın, bu sabah başarılı bir anjiyo operasyonu geçirmiştir. Sergen Yalçın'ın en kısa sürede sağlığına kavuşmasını temenni ediyor, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sergen Yalçın, Rafa Silva'nın son durumuna ilişkin konuşmuştu. Yalçın şu sözleri dile getirmişti: Rafa Silva ilk gün bana çok mutsuzum, burada durmak istemiyorum. Futbolu bırakmak istiyorum dedi. Ken N.Y. Arroyo da benzer şeyleri söyledi, onun önünü açtık. Rafa değerli oyuncu olduğu için seni rahat ettiririz, idare ederiz. Karışmayız, seni serbest bırakırız dedim. Kısa sürede sorunu çözdüm. Bir süre geçtikten sonra konu tekrar gündeme gelmeye başladı. Saha sonuçları beni desteklemeyince, güçsüzleşiyoruz ve üzerimize daha fazla gelmeye başlıyor. Bunların benim için önemi yok. Bir ay sonra Rafa'yı tekrar çağırdım, değerini anlattım. Ona ihtiyaç olduğunu anlattım. Toparlamaya çalıştık ama Kasımpaşa maçı haftası olay halledilemeyecek bölümlere gitti. Direkt olarak idmanlara çıkmayacağını ve maçlarda oynamayacağını söyledi. FENERBAHÇE'DEN geçmiş olsun mesajı, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün sosyal medya hesabından yayınlanan mesajda şu ifadeler yer aldı. Anjiyo operasyonunun başarılı geçtiğini öğrendiğimiz Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor, en kısa zamanda sağlığına kavuşmasını diliyoruz. TFF'den Yalçın için mesaj, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan Yalçın için yayınlanan mesajda şu ifadeler yer aldı. Bu sabah başarılı bir anjiyo operasyonu geçiren Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor, en kısa sürede sağlığına kavuşmasını temenni ediyoruz. Tırnak işareti.